İzin veriliyor. Ee, ikinci size anlatacağım cihaz ICOM'un yine yeni bir deniz telsizi. ICOM I C M yetmiş bir modelimiz. Ee, bu cihaz bugüne kadar üretilen en güçlü deniz el telsizi. Hakikaten gerçekten gerçekten çok güçlü. Çünkü çıkış gücü altı watt. Ee, bu altı wattın yanında su geçirmezlik standardı da çok yüksek. Şu ana kadar yapılmış en yüksek standart I P X sekiz, yani bir buçuk metre derinlikte yarım saat. Biraz evvelki bir metreydi, bu bir buçuk metre. Ee, dolayısıyla e, su geçirmezlik standardı çok yüksek. Ee, bunun en büyük özelliklerinden bir tanesi de batarya kapasitesinin iki bin miliamper lityum iyon olması. Cihazlarımızdaki bugün e, ICOM e, ailesinin bütün cihazlarındaki bataryalar hepsi lityum iyondur. Yani kara sistemleri olsun, deniz sistemleri olsun. Bu cihazdaki batarya kapasitemiz iki bin miliamper lityum iyon. E, bunun yanında da diğer standart deniz antenlerine göre yüzde otuz biraz daha kısaltılmış bir anten e, kullanılıyor. E, iki miliamperle de bir deniz üstünde seyir yapan teknede bu aşağı yukarısı on altı saat falan ihtiyacınızı karşılar demektir. Her iki cihazı da teknede eğer iki yüz yirminiz yoksa e, cihazla beraber verilen standart e, şarj e, aparatlarını e, on iki volt direkt e, vermek suretiyle de şarj edebilirsiniz teknede. Yine bu cihazda e, biraz evvel bahsettiğim e, elli beş kanalın dışarısında dışında herhangi bir özel bir frekansı gene yetmiş e, kanal olmak üzere yüz kırk altı yüz yetmiş dört megahertz arasında e, şey yapabiliyorsunuz, yükleyebiliyorsunuz. E, gene bu cihazın e, hızlı şarj cihazı opsiyonel olarak ve yaka mikrofonu mevcut. Gene su geçirmez. bir metre suyun altında yarım saat kalabilen A M yüz yirmi beş hoparlör mikrofonu mevcut. Ben e, bu deniz el telsizleriyle ilgili yönetmelikte yapılan bazı değişikliklerden de bahsetmek istiyorum. Bugüne kadar biliyorsunuz bir deniz telsizi alabilmek için teknelerde aranan evraklar içerisinde e, teknede botun ispat edilmesi gerekiyordu. Bu da e, sadece ve sadece denize elverişlik belgesinin arkasındaki hizmet botu kaydından kanıtlanabiliyordu. Ancak iki bin altı senesinin sonundan itibaren Deniz Müsteşarlığı amatör kullanımlı teknelerde bir değişiklik yaptı. Amatör teknelerde tonilaka belgesi ve özel yat kayıt belgesi ve denize elverişlik belgesini iptal ederekten tek belge haline getirdi. Sadece ve sadece özel tekne belgesi istenmektedir şu, şu anda. Fakat özel tekne belgesinde bot kaydı diye bir şey bulunmamaktadır.